Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da okuduğunuz üzere Mayıs ayı bitenler videosuyla karşınızdayım. Bu videoları sevdiğinizi biliyorum. O yüzden de her ay düzenli olarak çekmeye çalışıyorum. Hem sizler için hangi ürünü tekrar alırım, hangisini tekrar almam, bitmişken bir ürün objektif olarak aktarabiliyorum. Aynı zamanda o ürünleri kendim için de çekebiliyorum. O yüzden ben de bu videoları seviyorum. Şu anda da karşımda hem kozmetik hem de bakım ürünleri diyebileceğim e, kategoride ürünler var. Hadi başlayalım. İlk elime gelen ürün Garnier markasına ait Miseller Kusursuz Makyaj Temizleme Suyu. Bu Garnier'in en klasik misel suyu. Elimde gördüğünüz yedi yüz mililitrelik devasa boy. Eğer cilt bakımı videolarımı takip ediyorsanız ya da Instagram'dan beni biliyorsanız uzun zamandır cildime çift aşamalı temizlik yaptığımı biliyorsunuzdur. Yani önce bir yağ bazlı ürünle cildimi temizliyorum. Ardından da yüz yıkama jeli kullanıyorum. O yüzden de uzun zamandır dediğim gibi misel sulara çok fazla elim gitmiyor. Buna rağmen elimde bir tane misel su mutlaka bulunsun istiyorum. Çünkü cilt bakımı için her zaman aynı enerjiye sahip olmuyorum. Bazen gerçekten pratikliği önemsiyorum. Makyaj temizleme yağlarını keşfetmeden önce mutlaka cildimi bir misel suyla temizleyip ondan sonra yüz yıkama jeliyle arındırıyordum. E, mutlaka misel sudan sonra da yüz yıkama jeli kullanmanız gerekiyor. Ama misel suyu bırakmamın sebebi e, pamukların cilde mikro çizikler oluşturması. Biz gözle göremediğimiz çizikler oluştururken cildimize ilerleyen safhalarda onlar kırışıklık olarak karşımıza çıkabilir diye düşünüyorum. O yüzden de dediğim gibi misel suları eskiye nazaran daha az tercih ediyorum. Bu misel su da Garnier'in en klasik misel suyu, gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim. Zaten Garnier'in hemen hemen çıkan her misel suyunu denedim. Sadece sarı argan yağlıydı sanırım. Bir tek onu de denemedim. E, denemediğim haricinde denediklerim arasında da en çok gül suyulu olanı seviyorum. E, genel olarak da hepsini başarılı buluyorum. Makyaj temizlemek demişken bir tane de Yves Rocher markasının makyaj temizleme yağından bitirdim. Bu benim gerçekten çok sevdiğim bir makyaj temizleme yağıydı. E, lakin formülasyonu yenilendi. O yüzden de yeniden almayı düşünmüyorum. Yeni formülüyle ilgili hep eleştiri yorumları okudum. Neredeyse hiç e, iyi bir yorum okumadım. Bu gerçekten çok başarılıydı. E, onun ise sıvı yağ gibi koktuğu falan söyleniyor. O yüzden gerçekten çok üzüldüm. Ona muadil bir şey bakıyorum şimdilerde. Aklımda Rossmann'da satılan Isana markasının makyaj temizleme yağı var. Ee, onun stokları yenilenir yenilenmez deneyeceğim. Ee, daha sonrasında onu da yorumlarım. Bunu elinize iki pompa kadar alıyorsunuz. Biraz yayıyorsunuz ve cildinize nazik hareketlerle ovalayarak makyajın çıkmasını sağlıyorsunuz.
Ee, en waterproof ürünü bile kolaylıkla çıkarabiliyor maskaralarda vesaire. Ee, daha sonrasında suyla temas eder etmez süt formuna dönüyor ve cildinizden arınıyor, yağlı bir his bırakmıyor. Bu bitenler videosunda epey bir makyaj temizleme ürünü bitirmişim. Bir tane de Nays markasının makyaj ve cilt temizleme mendili. Bunun içerisinde yirmi tane mendil var. Suya dayanıklı göz ve dudaklar için arındırıcı temizleme mendilleri diyor. Benim en sevdiğim makyaj temizleme mendili Sleepy markasının. E, bu Nays markasının da genel olarak başarılı olduğunu söyleyebilirim. Bu bana bir marka gönderisi olarak gelmişti ve e, iki paket falan kullandım. Genel olarak başarılı olduğunu söyleyebilirim ama şunu eklemem gerekiyor ki e, ben cildimde makyaj temizleme mendillerini kullanmıyorum. Yani pamuk bile cildimizi çiziyorken bunların da e, hasar verdiğini düşünüyorum. O yüzden bunları genel olarak ben e, stüdyoda elimin altında tutuyorum ve cildime swatch yaptığım zaman vesaire onları temizliyorum. Ya da eyelinerımın ucunu düzeltmek için çok hafif bir bölgede uyguluyorum. Son bitenler videolarımın daimi bir üyesi haline gelen bu Gülşah markasının asetonundan bitirdim yine. Bu pompalı olan ve BİM'lerde satılan. E, BİM'de denk geldikçe ben iki üç tane alıyorum çünkü Instagram'da e, oje videoları, nail art videoları e, yayınlıyorum. O yüzden de çok fazla aseton kullanıyorum. Aslında en sevdiğim marka biliyorsunuz ki Be Beauty markasının asetonu. O tırnaklara hiçbir şekilde zarar vermiyor. Bunun içeriğiyle ilgili e, kötü olduğuna dair bir yorum gelmişti ama benim tırnaklarıma çok büyük bir zarar vermediği için eğer Be Beauty'yi bulamazsam bundan yedekliyorum yani. Önümde iki tane maskara var. İkisi de L'Oreal markasına ait. İkisi de çok sevilen maskaralar. E, L'Oreal'in en sevdiğim maskaralarından biri olan Unlimited'ı bitirdim. Bu gerçekten başarılı bir maskara. Şöyle göstereceğim hemen. Ee, diğer maskaralara göre alışılmadık bir şekli var ve şu kısmı da kıvrılıyor. Bu sayede maskarayla istediğiniz gibi kirpiklerinize ulaşabiliyorsunuz. Yani şöyle yapıp da tek formda uygulamanıza gerek kalmıyor. İstediğiniz gücü istediğiniz açıdan uygulayabiliyorsunuz. Plastik bir fırçası var ve alttan yukarıya doğru daralarak geliyor. Böyle birazcık piramitimsi bir yapısı var. Ee, aynı zamanda yukarıdaki kıllar daha kısa, üstteki kıllar ise daha e, uzun. Fırça yapısı sayesinde bütün kirpiklere aynı derecede iyi ulaşabiliyor ve e, çok güzel kaldırıp uzatıyor. Aynı zamanda tekrar tekrar uyguladığınızda verdiği dolgunluğu da seviyorum. E, benim için gerçekten çok başarılı bir maskara diyebilirim. Fiyatı bir tık yükseldi ama bence performans olarak e, fiyatını karşılıyor. Bir diğer bitirdiğim maskara da L'Oreal'in Paradise maskarası. Maskarayı gerçekten seviyorum. Diğerine nazaran bu kıl bir yapıya sahip ve e, form olarak da kum saatine benziyor. Yani şöyle geliyor. <laughs> Nasıl bir anlatım şekliyse artık.
E, kirpikleri çok güzel kavruyor ve e, uzatmaktan ziyade dolgunluk vaat eden, takma kirpik gibi gösteren bir maskara. E, ben verdiği yoğunluğu, kirpiklerimdeki etkisini çok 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 seviyorum. Çünkü e, kirpiklerinizi dolgunlaştırırken aslında yapıştırmıyor. Tabii tek tek ayırıyor diyemem çünkü plastik bir ucu yok. Ama E, gerçekten güzel bir dolgunluk veriyor. Böyle birbirine yapışmış karman çorman bir e, kirpik görüntüsü vermiyor. Bu maskara ile ilgili tek eleştirim olacak. O da çabuk bitmesi. E, benim aldığım iki tane de de e, çabuk bitme sorunu oldu. Şu an yenilenen formunda e, öyle değilmiş diye duydum. Hatta içerisine sanırım yeni yağlar vesaire eklemişler. O yüzden de kuruma süresi biraz daha uzamış. E, yani bu maskara bitmeden önce kuruyor bence elimdeki. Yeni formunu deneyeceğim. Ee, onunla ilgili yorumlarımı da denedikten sonra yaparım ama genel anlamda başarılı bir maskara. Maskaralar demişken bir tane de Elf markasının maskarasını bitirdim. Bu hem kirpik hem de kaşta kullanabildiğiniz iki taraflı bir maskara. Ee, bu tarafı için kaş, bu tarafı için kirpik deniyor ama e, içerisindeki ürünler tamamen aynı bence. E, ben her iki tarafı da kaşlarıma uyguluyorum çünkü kirpiklerimde şeffaf bir maskaraya hiç ihtiyaç duymadım. Eğer bitenler videolarımı takip ediyorsanız muhtemelen bu ürünü daha önce görmüşsünüzdür. Çünkü bu benim bittikçe aldığım ve E, aslında çok zor bulunan bir ürün olduğu için de yakaladığım yerde yedeklediğim bir maskara. Genel anlamda kaşları çok güzel sabitlediğini, gün içerisinde hiç düşürmediğini, aynı zamanda e, çok aşırı sertleştirmediğini, temizlerken de kaşlara zarar vermediğini söyleyebilirim. Aynı zamanda şeffaf kaş maskaralarının en büyük sorunu kaşlarda böyle beyaz beyaz kalıntılar bırakması. E, bu maskarada hiç öyle bir problem yaşamadım. Dediğim gibi rast gelen yerde bunu alıyorum ve yedekliyorum. Bir tane parfüm bitirdim. Bu Avon'un Pur Blanca parfümü. Gerçekten sevdiğim bir parfüm. Hatta Avon'un en sevdiğim parfümlerinden biri diyebilirim. Kokusu gerçekten çok güzel ve çok klas bir koku. E, hemen hemen her mevsimde kullanılabilir. Şekerli bir koku değil, ağır bir koku değil, çok fresh bir koku değil. Çok arada ve güzel bir yerde. Zaten e, Avon'un en sevilen parfümlerinden biri klasik haline de geldi. Şişe tasarımıyla, kokusuyla favorim olduğunu söyleyebilirim. Tekrar da alırım zaten. E, lakin çok fazla koku anlatma yeteneğim olmadığı için şimdi şu notası var, bu notası var diye burada kendimi rezil etmeyeceğim. Ama bu kokuyu sevmeyecek insan yoktur diye tahmin ediyorum. Hiç rahatsız edici olmayan, gayet temiz, güzel kokan bir koku. Ocak ayının ortası gibi Corendi bize Klairs markasından bir tanışma kiti göndermişti. Onun içerisinden çıkan bu E vitamini ve niasinamid içeren uyku maskesini ben gerçekten çok sevdim. Bunun büyük boyunu mutlaka alacağım ama siz de denemek isterseniz o tanışma kitine bakabilirsiniz. İçerisinden çıkan e, toniği de çok sevmiştim. Bir önceki bitenler videomda anlatmıştım. Linkini buraya bırakırım.
Ee, daha sonrasında da bunu bitirdim. Ee, ocağın on üçünde açmışım ve e, daha yeni bitti bu küçücük ürün. Şöyle göstereyim. Yapısıyla, içeriğiyle benim cildime gerçekten çok iyi geldi. Az bir miktar elinize alıyorsunuz ve cildinize yedirdiğinizde tamamen yeterli oluyor. Ee, ve sabaha kadar cildimi hem neme doyuruyor, aynı zamanda da aydınlık e, olmasını sağlıyor. Zaten niasinamid genel olarak benim cildime çok iyi gelen bir içerik. O yüzden de bunu ekstra sevdim. Bir uyku maskesini ilk defa böyle gün aşırı kullanmak istedim. Etkisi de epey bir süre gidiyor bu arada. Eğer yeni geçmiş bir sivilcenin kızarıklığı varsa ya da sivilce problemi yaşıyorsanız e, onda da ben etkili olduğunu fark ettim. Normalde e, tek tük çıkan sivilcelerimin üzerine maske ya da nemlendirici içerikli bir şey uygulamam. E, bölgesel olarak No Acne kremimi sürer yatarım. E, ama bunu uyguladığım zaman sönmesinde etki ettiğini fark ettim ve o kızarıklığı da aldığını fark ettim. Gerçekten çok çok sevdim. Bunun büyük boyunu mutlaka alacağım. Yağlı ve sivilceye meyilli ciltler demişken e, La Roche-Posay'in Effaclar serisinden Duo Plus bu kremi bitirdim. E, son zamanlarda fark etmişsinizdir. Özellikle şu bölgede bir sivilcelenme problemi yaşadım. Hemen nemlendirici kremimi de bununla değiştirdim. Bu çok ince yapılı ve e, cilde, özellikle sivilceli ciltlere, yağlı ciltlere çok iyi gelen bir nemlendirici. E, cildi nemlendirirken asla e, yağlanmasına vesaire sebep olmuyor. Effaclar serisi zaten e, yağlı ve yağlıya dönük karma ciltler, özellikle de sivilcelenmeye meyilli ciltlere öneriliyor. Cildin sebum dengesini güzel sağlayan ve aynı zamanda da bakım yapan, sivilce bakımı yapan bir seri. Ben bu seriyi genelde tanışma kiti olarak alıyorum. Çünkü ben karma ciltliyim ve genel olarak da kuruya meyilli bir karma ciltliyim. Yaza doğru ya da yaz dönemlerinde bazen böyle sivilcelenme problemi yaşayabiliyorum. Hemen Effaclar yüz yıkama jeli ve buna geçiyorum. Ee, çok güzel bir şekilde ortadan kaldırıyor bu problemimi. Eğer siz yağlı ciltliyseniz ya da sivilce problemi yaşıyorsanız bu seriyi e, düzenli olarak sürekli de kullanabilirsiniz. Benim bu ay biten ürünlerim bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Ee, ürünlerle ilgili sorularınızı ya da şu üründe deneyin dediğiniz ürünleri bana yorum olarak bırakmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve gelecek diğer videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.